Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet arkadaşlar, semai amillerin dördüncü nev'isindeyiz. Semai amiller beş nev'idir, beş çeşittir. Birinci kısım harf-i cerlerdir. İkinci kısım ismini nasb, haberini raf edenlerdir. İnne, enne, ke, enne, lakinne, leyte, lealle, illa ve la'dır demiştik. Üçüncü nev'i ismini raf haberini nasb edenlerdir. Tam tersine. Bunlar da leyseye benzeyen ma ve la'dır demiştik. Şimdi dördüncü nev'i yani fiil muzariyi nasbeden edatları öğreneceğiz. Bunlar dört tane. Hemen ibaremize başlayalım. En nev'u nev'i öyle nev'i ki errabi'u dördüncü nev'i nedir? Amili semailerin, semai amillerin herhangi bir kaideye kuralı bağlı olmaksızın işitmeyle, e, Araplardan işitmeyle, lügat kitaplarından bakarak öğrenilen semai amillerin dördüncü kısmı nedir? Hurufun harflerdir. Öyle harfler ki tensibu nasbeden. Neye nasb, neyi nasbeden? El fiile fiili öyle fiil ki el muzari'a fiili muzariyi. Dördüncü nev'i fiil muzariyi nasbeden harflerdir. Ve hiye bu harfler nedir? Erbaatün dörttür. Bu harfler dört tanedir. Hiye hurufa gidiyor arkadaşlar. Huruf harf kelimesinin çoğulu, harfler demek. Gayrı akil, akılsız çoğul olduğu için ona giden zamir müfret müennes olarak gelmiş. Gayrı akil yani akılsız çoğullar, yani insanın dışındaki çoğul kelimeler, insanların dışındaki çoğul kelimeler nedir? E, müfret müennes hükmündedir. Dolayısıyla ona giden zamir de hiye diye müfret ve müennes olarak gelmiş. Evet, bu harfler dört tanedir. El evvelü birincisi nedir? En, endir. Birincisi endir. Nahvü uhibbu en uti Allâhe Teala. Uhibbu en uti Allâhe Teala gibi. Buradaki nahvü gibi anlamında. Uhibbu ben severim. Neyi severim? En utiya itaat etmemi. Kime itaat etmemi? Allah'e Teala, yüce Allah'a. Ben Allah Teala'ya itaat etmeyi severim. İtaat etmemi biraz düşük olduğu için ne diyoruz? İtaat etmeyi severim. Uhibbu fiil faildir arkadaşlar. En uti Allah'e Teala cümlesi mef'ulün bihtir. En fiil muzariyi nasbeden bir edattır. Fiil muzari olan üti'ayı nasbetmiştir arkadaşlar. Eta'a yuti'u itaaten if'al babından e, arkadaşlar ekreme yükrimü ikramen babından hatırlayalım. Binadan e, if'al babından fiili muzari nefs mütekellim vahdedir. Eta'a sülasisi ta'adır. Başına e gelir, if'al babına geçer. Eta'a olur. Eta'a fiili mazi, yuti'u fiili muzarisi. Yuti'u'yu çekimleyelim. Yuti'u, yuti'ani, yuti'une ila ahir. Nefs-i mütekellim vahdeye geldiğimizde ne diyoruz? Yuti'u. Yani yuti'u'daki yu'yu ü yapıyoruz. Ne oluyor? Yuti'u ben itaat ederim. Ama en geldiği zaman itaat etmemi diye arkadaşlar bu anlamı veriyoruz ve en ne yapıyor? Onu nasbediyor. Uti'u değil de uti'a diye onu artık mensup olarak, fethalı olarak okuyoruz.
Şimdi en arkadaşlar fiil muzariyi nasbeder ve mastariyet içindir en, yani mastara çevirir manasını, fiil muzariinin manasını mastara çevirir, makmek anlamı verir. Allah'a itaat etmemi severim, etmemi severim, etmeyi severim diye e, bu şekilde mastar anlamı, makmek anlamı e, veririz arkadaşlar. Üti'u fiil tahtında ene fail, Allah'e mef'uldür arkadaşlar. E, Teala nedir? Haldir diyebiliriz. Allah'ın halidir cümlesiyle beraber e, diyebiliriz. Evet, bu şekilde en ne yapar? Fiil muzariyi nasbeder. Lafız olarak fiil muzariyi nasbeder. Mana olarak da muzarinin manasını mastara çevirir. Enle alakalı mı alakalı bilmemiz gerekenler bunlar. Vesani ikincisi nedir? Len, lendir. İkincisi de lendir arkadaşlar. Len de muzari fiilin manasını istikbale çevirir. Yani muzari hem şimdiki zamana hem gelecek zamana delalet eder. Ama len geldiği zaman artık onun şimdiki zamanla işi kalmaz. Tamamen istikbale tahsis edilmiş olur. Tamamen bir istikbal, gelecek zaman anlamı ifade eder. Ve menfi yani olumsuzluk ifade eder. Ve bunu da tekitli olarak yapar. Pekiştirmeli olarak. Elbette, asla e, şeklinde mana veririz arkadaşlar. Bakalım. Nahvu len yagfirallahu teala lil kafirine gibi. Len yagfira asla bağışlamaz. Kim? Allahü Teala, yüce Allah. Kimi? Lil kafirine, kafirlere. Allahü Teala kafirleri asla bağışlamaz veya bağışlamayacak. Len nedir arkadaşlar? Fiil muzariyi nasbeden bir e, edattır. Muzari olan yağfirayı nasbetmiştir. Bu aslında yağfiru idi. Ama len onu ne yaptı? Nasbetti, fethe yaptı. Len yağfira şeklinde. Ve len nedir arkadaşlar? Gelecek zamanın tekitli olumsuzu anlamını verir. Elbette mağfiret etmez. Asla mağfiret etmez. Asla bağışlamaz diye e, tekit bir pekiştirme durumu söz konusudur. Elbette, asla şeklinde bir tekit, e, kuvvetlendirme manasını veriyoruz. Evet, Allahü failidir yağfiranın, Teala haldir, lil kafirine len yağfiranın mef'ulüdür diyebiliriz. Yani bunları öğrenmemiz için de e, kısaca böyle temas etmiş olalım. Evet, neymiş demek ki arkadaşlar? Len fiil muzariyi nasbeder. Lafız olarak e, ne yapar? Lafız olarak işlevi nedir? E, sonunu nasbeder. Mana olarak da tekitli olumsuz yapar. Fiil muzariyi e, tekitli olumsuz yapmış olur. Aynı zamanda istikbale çevirir. Yani fiil muzarinin manasını tamamen istikbale e, çevirir ve tekitli olumsuz yapar. Asla, E, mayacak, asla meyecek gibi e, manalara gelir diyebiliriz. Asla bağışlamayacak diye bu manayı vermiş olduk. Vesalesi üçüncüsü nedir? K, K'dir. Fiil muzariyi nasbeden harflerden üçüncüsü K'dir. Nahvü uhibbü tulel ömri key uhassilel ilme gibi. K de arkadaşlar sebep bildirir. Sebebiyet içindir. Yani sebep bildirir. Örneğimize bakalım. Uhibbü ben severim. Neyi severim? Tulel ömri. Ömrün uzunluğunu. Ömrümün uzun olmasını. Niçin? Key uhassile tahsil etmem için. Neyi tahsil etmem için? El ilme ilmi. Ben ilim tahsil etmek için ömrün uzun olmasını severim. Uhibbü fiil fail arkadaşlar. Uhibbü fiil tahtında ene fail. Tulel ömrü mef'ulün bihtir. Tule muzaf el ömri muzafün ileyhtir. Key uhassilel ilme cümlesiyle beraber mef'ulün lehtir. Key fiil muzariyi nasbeden bir edattır. Muzari olan uhassileyi nasbetmiştir. Aslında uhassilü idi ama k geldiği için ne oldu? Lamı fethaladık. Bu şekilde mensup yaptık. Mana olarak da sebep bildirir. Ömrün uzun olmasını isterim. Niçin? İlim tahsil etmek için, ilimle meşgul olmak için ömrümün uzun olmasını isterim, severim diyor. Bu şekilde bir sebep bildirir arkadaşlar. K'nin de böyle bir özelliği var mana bakımından. Ve rabi'u dördüncüsü nedir? İzen, izendir arkadaşlar. İzen e, öyleyse anlamında e, bir harf. Bakalım. Nahvu gavlike senin kavlin gibi. Kavlinden bedel izen tedhulel cennete, izen tedhulel cennete kavlin gibi. Kim için bu kavil? Limen kale diyen kimse için. Neyi diyen? Utiullâhe teala, utiullâhe teala diyen kişiye cevaben izen tedhulel cennete kavlin gibi. Lafzını okumuş olduk. Yani bu cümlenin, bu sıranın lafzını okuduk. Şimdi manasına bakalım. Diyor ki bir kişi, utiyu ben itaat ediyorum, itaat ederim. Kime? Allah Teala, Allahu Teala'ya, Yüce Allah'a itaat ederim diyor. Diğeri de diyor ki izen tedhulel cennete, öyleyse sen cennete girersin. İzen tedhule, şu takdirde, öyleyse, o halde sen girersin. Nereye girersin? El cennete, cennete girersin. Evet, madem ki itaat ediyorsun, o takdirde sen, öyleyse sen cennete girersin. İzen nedir arkadaşlar? Fiil-i muzariyi nasbeden bir edattır. Fiil-i muzari olan tedhuleyi nasbetmiştir. Tedhulü iken ne olmuş? Tedhule diye izen sayesinde fethalı olmuş. Ee, ve mana olarak da arkadaşlar öyleyse, o halde, o takdirde gibi manalara gelir. İzenin şöyle bir özelliği vardır. Cevap cümlesinin başında olur.
Ben Allah'a itaat ediyorum diyor bir kişi. Karşısında da diğeri diyor ki öyleyse cennete girersin diye. Yani anlam olarak öyleyse, o halde, o takdirde gibi anlamlara geldiği için yani direktmen cümlenin başında e, söylenmiş olması zaten mantıki olarak mümkün değildir. Yani karşı taraf bir şey söyler, e, diğer tarafta e, bunun üzerine öyleyse şöyle şöyle olur diye cevap verir. Dolayısıyla böyle cevap cümlesinin başında olması şarttır. İzenin dahil olduğu fiil-i muzari'nin. Evet, mesela ne diyelim? Ene seezüruke, seni ziyaret edeceğim. Ene seezüruke, zel ve r ile seezüruke, seni ziyaret edeceğim diyen kişiye e, ne şekilde cevap verilir? İzen ükrimke, ükrimeke, öyleyse sana ikramda bulunurum. İzen ükrimeke, öyleyse sana ikramda bulunurum şeklinde böyle cevap cümlesinin başına gelir. Öyleyse, o halde, o takdirde gibi manalara gelir arkadaşlar. Evet, enlen key izin, enlen köy izin derlermiş eskiden e, medrese talebeleri. Bu şekilde kodlayabilirsiniz siz de. En, hepsi de lafız olarak nasbediyor fiil muzariyi, mana olarak en muzarinin manasını masdara çeviriyor. Makmek anlamı var. Evet. Bir örnek daha verelim mesela. Ne diyelim? Yecibu aleyke en tusaide el fugara'e. En tusaidel fugara'e. Yecibu gerekir. Aleyke sana ne gerekir? En tusaide yardım etmen. Kime yardım etmen? El fugara'e fakirlere. Fakirlere yardım etmen gerekir. En tusaide. Burada ne yapmış? En tusaide diye fiil muzariyi nasb etmiş ve yardım etmen gerekir diye mastar anlamı vermiş. Mek anlamı e, vermiş arkadaşlar. Yani artık sen yardım ediyorsun anlamı gitmiş. Ne demiş? Yardım etmen gerekir diye mastar anlamı vermiş. Buna mastarı müevvel diyoruz. Yine başka derslerimizde yine göreceğiz. Evet. Len de arkadaşlar fiil muzarinin manasını istikbale çevirir ve tekitle olumsuz yapar. Asla, kesinlikle olmayacak anlamını veririz arkadaşlar. Allah asla kafirlere bağışlamayacak dedik. Len yencehat talibül keslan. Len yenceha asla başaramaz. Kim et talibi? Öğrenci, öyle öğrenci ki el keslanü. Tembel öğrenci asla başaramaz. Asla başaramayacak. Len yenceha, len ne yapmış? Nasb etmiş ve tekitli olumsuz yapmış arkadaşlar fiili muzari'mizi. Key de ne yapar? Sebebiyet bildirir, sebep bildirir. İzen de öyleyse, o halde, o takdirde anlamlarına cevap cümlesinin başında kullanılan bir edattır. Evet, daha sonra fiil muzari'yi cezmedenleri göreceğiz. Onu inşallah başka bir videoda e, anlatalım. İnşallah bu dersimiz, bu videomuz faydalı olmuştur diye ümit ediyoruz. Bir sonraki videoda fiil muzari'yi cezmedenler konusunda görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.